Beyaz haberlerim oluşuyor kardeşlerim. Daha ne kadar saklanabilirdik seninle? Yaylalardan nasıl geçtik? Çobanlara yetişemedik ama uzaktan, zahmetsiz ve hiç kimseye değil gibi konuşan ağızlardan. Ne bilge sözler dinlerdik sığındığımız ve içinde saçlarımız göle girmiş gibi ıslanan o dev, o kabul eden, o izin veren mağaralar. Yine açık, yine buyurlu çekildi üstümüzden çalıların bilen duruşlarıyla karşılaşırdık koşuşurken gizlilere. Güneşi tez gördük dağlarda. Ormanın ayçiçeği gibi uyanan hayvanlarıyla ilk iş gövdemizin acıktığını anlamak oldu. Gittik, kokladık ekmeğimizi tarlalarda. O gün gezdim seni ellerimle, söyledin, geniş vuruyor yüreğim. Ülkeye tez giden ayaklarımla varıyorum. Kanım temizliği seven bir kolla atılıyor durmadan. Yıkanmış güneşte yeni kurumuş çarşaflar gibi serin ve ürpertici gövden. Yaklaşmaktasın ve çok yakınıma taşıdığın güller sana canı gönülden aşık oldum meleğim. Kollarına gümüş bilezikler düşündüm. Dostlar buldukça onlara kalın kaşlarını övdüm. Güzeldin. Gövden gerilmiş devinmekteydi. Bir tabloda gibi her bakmaya değişen karanlık anlamlardan arınan yüzünle hakkı verilmiş zehirleri alınmış kazanlarda demirle birlikte çeliğe koşmaktaydın ve döllenmekteydin mengenelerle kucaklanarak. İşçi eğilir, bükülür ve doğrulur. Köylü bükülür, doğrulur eğilirken. İnsan iyi maden kuyumcuda. Güzeldin. Gövden yeni bir iklim gibi yayılmaktaydı karalara. Ağaçlar, kırdaki hayvanlar, kasabadaki insanlarca işte davetliydin. Acıktık bıçaklarına, kanımızı gütmekteymişsin gibi gelip acı sözlerin için bir çekmece koydun yaralarımıza. Ve ellerin uçuşan yapraklar gibi birden nasıl yalnız olduğumuzu anladım. Kimseler yoktu ikimizden başka birbirine bakan. Susuyor sessizce. Aşkla ilerliyor milletim, bileniyorum devirmeye.